Hepinize selam millet, ben Kadir özellikle Minecraft'ta SurvivalGames oynuyoruz. Yine sohbetteyiz. Umarım güzel bir oyunumuz hop. Tamam. Drop girdi ya. Vallahi mal gibi drop girdi. Like, yorum atmayı unutmayın. Şurada chest var sanırım, var. Hop tamam, evet güzel. İyi item aldık. Yetmesin ama itemları birazdan alırız. Oyuna da arada sırada drop giriyor. Hop. Kod Stipuk bekleyin beyler. Bunu da linkini aşağıda belki verebilirim. Ama kesin konuşmayalım. Şunu giy, şunu at, şunu at, şunu at. Elma gitti. Şunu şuraya, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle, hop. Şunu at şöyle. Tamam, şu anlık durumumuz oldukça mükemmel. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek için like. Şunu yap, şunu yap. At bakalım şunları. Tamam. Güzel. Gidiyoruz. İşte öyle bugün bir şeyden bahsedeceğim. Heh. Şimdi beyler. Bu aralar videolarımızın yüklenmesi falan bayağı bir iyi oldu. Kalitesi falan arttı videoların. Sony Vegas'ta diğer videolar biraz karanlık görünüyordu 60 FPS'li olanlar. Onları artık düzelttim. Bundan sonra öyle bir şey olmayacak. Yani umarım bunun olmasına sevinmişsinizdir. Böyle bir şeyin olacağına. Almadık sanırım, almışız, tamam. Kaçıyormuş gibi yapalım da. Abi oltamız yok. Oo, oltası var.
Bu abimizin oltası var. Biz hemen gidelim şu chestleri alalım da var. Selam. Selam. Evet, adamın dalmaya yüreği yok. Ben olsam onun yerinde dalardım. Çünkü oltası var. Bence olta çok müthiş bir PvP aleti. Yani ben de olsaydı ben dalardım adamlara. Abi okum bitti ya. Vur beni. Gel lan buraya. Oltamız olsaydı şimdi ne güzel suya iterdik biliyor musun? Adamda lag var sanırım. Hiç targetlanmayacağım boşuna, o zaten gelecek. Şuraya koyup bari şöyle gidelim neyse. Adam zaten arkamızdan gelecektir diye düşünüyorum ben. Tamam, o ortaya gidiyor. Biz onun peşinden gidelim. Aa, solodayız. Solodayız pardon, solodayız. Bu görüntü ne lan? He. Şuradan bari bir şey craftlayalım. Aa, ok yapıyoruz. Gel şimdi çocuk. İnşallah sen yine de gelirsin. Gel çekelim mi? Adam orada. Abi adam bizim çöplerimizi giyiyor ya. Sen çok mu akıllısın? Vallahi çok. Aa, ok çekiyor ya. Ha, çekmemiş bile. Tamam. Hayırdır lan? Abi bu pekte de ok atılmıyor. Katniss. Katniss beyler. Katniss attık, yes. Müthiş. Çok nice oldu bizim için. Adamın oltası vardı çünkü. Şunu şöyle birleştireceğim. Hop. Tamam, çok müthiş oldu gerçekten. Şunu yedekle. Şunları at. Hop.
Şöyle. Tamam, gerçekten acayip müthiş oldu beyler. Bu bölümün başında da zaten texture pack şu modların nasıl yapılacağını da öğrettim. Yukarıdakiler falan var. Aa, gel buraya. Gel lan buraya. At hırsızı. Arkandan geliyorum bakayım. Allah. Gerçi adamın neyine daha bakıyorum ya. Hop, adam gelmeden şöyle. Hadi. Hadi. Ya yürü git lan. Hop şunu şöyle. Geliyor ya. Hala geliyor ya. Abi adamda lag var. Baya lag var adamda ya. Aynen abi, adamda lag var. Ah. Abi tam yerinde biter mi ya? Gel lan buraya. Seni öldüreceğim ben. O chest plate bana lazım. Adama baksanıza, uçuyor. Yani adam lagından uçuyor. Hı, ne yaptın şimdi? Yani bunu yapmandaki amaç neydi? What is your amaç ha? Gelsene buraya mal. Hop. Okları alalım. Şimdi beyler şunu bir yiyoruz. Tamam mı? Biz bunlara acımıyoruz. Alıyoruz direkt. Ya bunlar bayağı kapışsınlar.
Aynen abi, bunlar kapışsınlar. Ben bunları hiç ellemeyeyim. Video mahvolmasın. Gel sen benimsin oğlum. Ah kaç kaç. Ah beyler. Abi adam oradan çıktı ya. Beyler böyle bir şey olabilir mi ha? Çubuğumuz yok. Of. Bari gereksizleri boşaltalım da. Tamam. Mıyız? Acaba? Aynen. Ah! Ulan adamın oku var. Thank you. Oha! İçinde de şu dolar inşallah. Yani ben öyle umut ediyorum. Şunları at, tamam. Abi daha 4 kalbimiz eksik. Şaka mısın? Şaka mısın sen ya?
2. Hadi. 1. Oha! Rekt! Rekt! Bas rekt beyler. Oo! Müthiş jitter yaptık orada ya. Korkudan yaparak rect'i bir attı, biz uçtuk o an böyle blok direkt. İlk önce blok hiti yaptım böyle. Uçurdu, blok hit yaptım, baktım adam da uçtu, jitter'a bastım, blok hit yaptım böyle. Aldık yani beyler. Bayağı da şu an mutlu oldum. Bu videonun adı da zaten aksiyon oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye. <laughs> Bye bye.